Stoksuz satış yani dropshipping, yani stok tutmadan aslında başkalarının stoğuyla satış yapma süreçleri arkadaşlar. Eğer bu videoyu izliyorsanız, bu videoya denk geldiyseniz mutlaka bunun ismini duymuşsunuzdur. Stoksuz satış, işte Amazon dropshipping ya da işte vesaire vesaire gibi şeyleri duymuşsunuzdur mutlaka. İşte bir süredir YouTube'da da yoktum. Bir süredir çok az video attım. Sizlere çok güzel bir proje hazırladım arkadaşlar. Çok güzel bir proje hazırladık. Copyfix işbirliği ile, Alesco işbirliği ile beraber arkadaşlar çok önemli bilgiler vereceğim ve bu videonun sonunda size bir iş sahibi olmayı garanti ediyorum. Size eğitim satmadan, size hayal simsarlığı yapmadan, size pembe bir tablo çizmeden gerçekten iş sahibi olmayı vaat ediyorum. İş sahibi olmayı taahhüt ediyorum arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Kıymetli arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda dijital pazarlamayı, e-ticaret projelerini, girişimcilik projelerini konuşuyoruz. Sizlere tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Yaklaşık on beş yıldır e-ticaret sektöründe çeşitli hem büyük ölçekli firmalarda hem e, altyapı firmalarında birçok alanda görev almış, yaklaşık dört beş tane girişim e, projesinin içinde bulunmuş. Aynı zamanda bunların dışında üretim yapan, e, aile olarak ticari bir, e, yani ticaretle uğraşan aileden gelen biri olarak e, üretim yapan, tekstilde içli dışlı olan, sanayide içli dışlı olan e, biri olarak sizlere yaşadıklarımı aktarmaya çalışıyorum. Tecrübelerimi tamamen aktarmaya çalışıyorum. Yaşamadığım hiçbir şeyi bu kanalda size anlatmadım. Yaşamadığım hiçbir şeyi, yapamayacağımız hiçbir şeyi bu kanalda size taahhüt etmedim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kanalda hiçbir zamanda sizlere eğitim satmaya çalışmadım. Sizlere hiçbir zaman altı boş vaatlerde bulunup hayal simsarlığı da yapmaya çalışmadım arkadaşlar. Bunları neden söylüyorum? Çünkü birazdan sizlere bir iş modeli anlatacağım. Ve bu iş modeli e, ya da bu iş modeline benzer iş modelleri insanların hayallerini çalmak için çok fazla kullanılıyor. Beni tanıyanlarınız tanıyor. Ben hiçbir zaman size bu kanalda e-ticaretten şöyle para kazanırsınız, parayı bulduk, o işte B M W'ye biniyoruz, Mercedes'e biniyoruz, en lüks otellerde kalıyoruz, yatıyoruz gibi hiçbir zaman böyle bir hayali pompalamadım arkadaşlar. Bugün de böyle bir hayali pompalamayacağım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Günde beş on dakika çalışarak ya da günde bir saat çalışarak yüz binlerce dolar para kazanmayı düşünen varsa hemen şuradan tık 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 gidebilir arkadaşlar. Çünkü bizim öyle bir taahhüdümüz, vaadimiz, e, taahhüdümüz, vaadimiz olmayacak size. Çok çalışacağız. Hep beraber kazanacağız. Çalışırsak kazanabileceğiz ancak. Bununla ilgili arkadaşlar ayet var. Necm suresi yirmi dokuzuncu ayette der ki çalışana ancak çalıştığı kadarının karşılığı vardır der. Yani, e, o yüzden biz en azından kendim, e, buna inanan biri olarak çalışmanın karşılığını her zaman aldım. Bundan sonra da alacağıma ve sizlerin de alacağınıza şüphesiz inanıyorum arkadaşlar. Şimdi projeye gelelim.
Öncelikle arkadaşlar e, bu videoya denk geldiyseniz mutlaka stoksuz satış, evden e-ticaret ya da stok tutmadan satış e, vesaire gibi şeyler mutlaka duymuşsunuzdur. Mutlaka bu konuları araştırmışsınızdır arkadaşlar. Bununla alakalı e, sosyal medyada, işte YouTube'da, Instagram'da vesairede çok fazla hayal simsarlığı yapan insanların olduğunu biliyorum. Tabii ki onlar da kendi alanlarında eğitim satıyorlar vesaire satıyorlar. Bir şey diyemem. Kimseyi karalamıyorum. Hiçbir isim vermiyorum arkadaşlar. Elbette hepsinin mutlaka sizlere faydalı bir yanı vardır. Bilemem. Katılanlar varsa videonun altında yazsınlar. Biz de görelim arkadaşlar. Ne anlamışlar, ne öğrenmişler. Biz de bunları o eğitim alanlardan öğrenmiş olalım. Şimdi arkadaşlar e, sizlere ev ve yaşam sektörü, ev ve yaşam kategorisi alanında bir firmamız var bizim. Üretim yapıyoruz. Ee, ev dekorasyon ürünleri üretimi yapıyoruz. Hediyelik eşya ürünleri üretimi yapıyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki hediyelik eşya denilince de biliyorsunuz çokça fazla satılabiliyor. Çünkü biz Türk milleti olarak birbirimize çok şükür ki hediye vermeyi çok seviyoruz arkadaşlar. Ve özel günlerimizde hiçbir zaman bitmiyor zaten. Doğum günleriydi, işte sevgililer günüydü, anneler günüydü, babalar günüydü, neyse. Birçok da doğum günümüz var. Biz de bu alanda e, uzun yıllardır üretim yapıyoruz. Aslında dededen gelen bir meslek. Çömlekçi çarkından çağdaş ev sanatlarına, çağdaş tasarımlara sloganı altında aslında çok daha farklı ürünler üreterek bugün yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz aynı zamanda Kobifix altında bir yazılım sistemimiz var. Bir e-ticaret pazar yeri entegrasyonumuz var. Aynı zamanda dijital pazarlama tarafında, sosyal medya tarafında projeler yürüttüğümüz, dijital iş modelleri geliştirdiğimiz bir alanımız daha var. Biz şimdi, daha doğrusu benim tecrübelerimi aslında oradan başlayalım. Benim e-ticaret alanındaki yüzlerce uygulamalı e, e-ticaret projesi geliştirme alanındaki tecrübelerimi, yazılım tarafındaki tecrübelerimizi ve tabii ki ticaret ve üretim tarafındaki tecrübelerimizi de bir araya getirerek sizler için stoksuz satışla alakalı bir iş modeli oluşturduk arkadaşlar. Bunun içinde ne var? Bunun içinde ürün var. Hiçbir şekilde ürün stoğu tutmuyorsunuz. Ayrıca önümüzdeki süreçlerde bu ürünlerin üretimleriyle alakalı, bu ürünlerin e, daha maliyetinin düşürülmesiyle alakalı eğitimlerle ve malzemelerle beraber de kendiniz evinizde, bahçenizde, terasınızda ya da boş bir deponuzda bu ürünleri üreterek bizlere tekrar da satıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada e, biliyorsunuz ülkemizde buna benzer vakalar oldu. Hiçbir şekilde sizden taahhüt parası vesaire, kapora herhangi bir şey almıyoruz arkadaşlar. Böyle bir düşüncemiz yok. Bizden malzemeyi alıyorsunuz, ham maddeyi alıyorsunuz, üretiyorsunuz, getiriyorsunuz. Biz alıyoruz arkadaşlar. Bu tamamen bu kadarlık bir şey bu. E, işin o kısmını hani orada bırakayım. Ürünleri biz sağlıyoruz arkadaşlar. E-ticaret altyapısını biz sağlıyoruz sizlere. Tamamen pazar, tüm pazar yerlerine entegre olarak sağlıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Trendyol mağazanızı bakın. Öncelikle şu.
E, Türkiye'de ticaret yapmak için mutlaka bir şirkete ihtiyacınız var. Biz sizin şirketinizi kuruyoruz arkadaşlar. Şahıs şirketinizin ya da işte limited vesaire neyse bunlar değişiyor arkadaşlar. Bunların kurulumunu yapıyoruz. Tüm pazar yerleri, işte Trendyol hepsi burada, N on bir, Çiçek Sepeti, Amazon Türkiye, Alesco, e, Pazarama, baş, Pazarama başta olmak üzere e, Alesco ile ayrı da bir işbirliğimiz var arkadaşlar. Bundan da bahsedeceğim ve bu fırsatları kaçırmamanız lazım. E, gibi tüm pazar yeri mağazalarınızı tabii ki tek, e, buradaki teknik detayları benim aşağıya bıraktığım linkten de öğreneceksiniz arkadaşlar. Orada tamamen grafiklerle beraber anlatıyoruz ama mutlaka videoyu izleyin arkadaşlar. E, tüm pazar yeri mağazalarınızı açıyoruz, logolarınızı yapıyoruz, anahtar teslim bir şekilde pazar yeri mağazalarınızı sizlere teslim ediyoruz. Bununla bitiyor mu? Bitmiyor arkadaşlar. E, Copyfix entegrasyon altyapısıyla beraber tüm mağazalarınızı birbirine entegre ediyoruz. Tüm mağazalarınızı tek bir alandan yönetebiliyorsunuz. Tüm mağazalarınızı kontrol edebiliyor, tüm satışlarınızı tek ekranda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine çok önemli bir şey. Daha sonra da ne yapıyoruz arkadaşlar? Hikvo firmamızın ürettiği dekorasyon ürünleri, e, mumlar, ev dekorasyon ürünleri, aromaterapi ürünleri ve bunun yanında ev yaşam ürünlerinin tamamını da sizlere entegre ediyoruz arkadaşlar. Burada da yaklaşık üç yüz tane üretim ürünü var arkadaşlar. Bakın, alsat üründen bahsetmiyorum. Kimsenin malını alıp depolarımıza doldurmuyoruz. Kimsenin malını sizlere satmaya çalışmıyoruz. Hiçbirinin stok sıkıntısı yok. Çünkü tamamı kendi üretimimiz olan şeyler, tamamı stoklarda olan şeyler. Stok biten ürünlerde ya da oldu ki o gün çok satış geldi ve stok bitti. Bir saat sonra tekrar rafta arkadaşlar. Çünkü üretimin tamamı bizde. Üretim bizde, kalıplar bizde, her şey bizde arkadaşlar. O yüzden stokla ilgili hiçbir probleminiz olmuyor burada. Bunun yanında ev yaşam ürünleri geliyor. Ne bunlar? Çeşitli aydınlatma ürünleri, evinizde ihtiyacınız olabilecek ürünler de bunun yanında geliyor ve bu alanda ürün gamı gelişmeye devam ediyor arkadaşlar. Hedefimiz de ortalama haftada on on beş ürünle beraber yaklaşık beş yüz tane ev yaşam, daha, daha doğrusu dekorasyon ürününe, totalde de bin tane ürüne ulaşabilmek arkadaşlar. Tabii ki yavaş yavaş, tabii ki kontrollü bir şekilde. Ben hiçbir zaman yirmi bin tane ürün yönetmekten taraf değilim. Hiçbir zaman binlerce ürünü takip edemeyeceğiniz ürün listelemenizden taraf değilim arkadaşlar. Şimdi konuya tekrar dönelim. Pazar yeri mağazalarınızı açtık, şirketinizi kurduk, logolarınızı tasarladık, tüm sözleşme süreçlerinizi, tüm resmi süreçlerinizi yürüttük. Ürünleri pazar yerine yükledik. Ürünleri kendi web sitenize yükledik arkadaşlar. Kendi web siteniz de oluyor burada bu arada. Ee, Instagram'daki genel Instagram tasarımınızı, Facebook sayfa tasarımlarınızı yaptık. Sosyal medyanızı oturtturduk. İşte buradan sonrası, buradan, buradan sonrasında arkadaşlar sizlere anahtar teslim bir şekilde projenizi veriyoruz. İşimiz bitiyor mu? Sırtımızı dönüyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Buradan sonrasında haftalık webinarlarımızla beraber Bu ürünleri nasıl pazarlayacaksınız? Bu ürünlerden nasıl gelir elde edeceksiniz arkadaşlar? Bunların tamamını haftalık webinarlarımızla beraber sizlere anlatıyoruz. Sizlere Instagram'da pazarlama yapmanın, sosyal medyada pazarlama yapmanın sırlarını paylaşıyoruz. Aynı zamanda kurduğumuz özel gruplarla beraber, özel danışmanlıklarla beraber bu süreçleri götürüyoruz arkadaşlar. Bununla birlikte tabii ki Trendyol'da, Hepsiburada da satışlarınızı arttırmanız için özel danışmanlık da veriyoruz sizlere. Bu da yine ücretsiz olarak geliyor. Pazar yeri demişken Alesco'nun çok etkili bir işbirliği var arkadaşlar burada. Alesco bir pazar yeri. Ee, Ankara Hacettepe Teknopark'ta bulunan firmamızla beraber de işbirliği yapıyoruz arkadaşlar. Alesco'da mağazanızı açıyoruz. yüzde altı komisyonla altı ay boyunca normalde devam edebiliyorsunuz Alesco'nun kendi kampanyasından dolayı. Biz bunu satışlara göre bir yıla çıkarıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda Alesco'da sizleri ön plana çıkarıyoruz işbirliğimiz sayesinde. Aynı zamanda Akakçe, Cimri gibi platformlara da sizleri orada entegre ediyoruz arkadaşlar. Ve yüzde altı komisyonla satış yapmak çok önemli bir şey arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. yüzde altı komisyonla beraber satışlarınızı yapıyorsunuz. Müşterilerinizi buralara yönlendiriyorsunuz. Çok daha az komisyonla, çok daha az kargo ücreti ödeyerek aslında buradaki süreçleri götürmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Bununla bitti mi? Bitmedi. İkinci aşama olarak bu paket firmalarımızda, e, bu paketlere entegre olan e, girişimcilerimizle beraber ikinci etap olarak yurt dışına açılıyoruz arkadaşlar. Başta Etsy, Amazon, Ozan olmak üzere sizlere buralarda da yine birlikte mağaza açılışlarınızı yapıyoruz. Birlikte süreçleri yönetiyoruz arkadaşlar. Ama önce işi Türkiye'de öğreniyoruz. İşi önce Türkiye'deki pazar yerlerinde öğreniyoruz. Ondan sonra buralara geçiyoruz arkadaşlar. İster e, komple anahtar teslim bir paket alabiliyorsunuz. Hiç başınız ağrımıyor. Biz tüm süreçleri sizin adınıza yönetiyoruz. Sonra canlı eğitimler veriyoruz arkadaşlar. Daha sonraki aşamalarda da webinarlarla birlikte devam ediyor bu süreç. Asla ve asla biz size eğitim paket bir şey satmıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle, şöyle aslında eğitim paketi vesaire satmıyoruz arkadaşlar. Biz bizimle beraber yürüyecek bayiler arıyoruz. Bizimle beraber yürüyecek yol arkadaşları arıyoruz ve şöyle de bir şey var. Sadece bizim size verdiğimiz ürünlerle kalmayabiliyorsunuz. Kendiniz de ürünler ekleyebiliyorsunuz. Kendiniz de ürünler satabiliyorsunuz. Şöyle bir kuralımız var arkadaşlar sadece. Pazar yerlerinde minimum ve maksimum satış baremlerimiz var. Tüm bayileri korumak için, tüm yol arkadaşlarımızı korumak için bunu yapmak zorundayız. Bu kurallara uymayanları da pazar yerlerinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Kayıtlı markamız sayesinde sizleri o ürünlerden atıyoruz arkadaşlar. Bunu da direkt söylemem gerekiyor. Çünkü e, piyasa rekabetini korumak zorundayız. Herkesi korumak zorundayız. İyi olanın kazanması lazım. Zarar etmemeniz lazım arkadaşlar. Birlikte kazanmalıyız. Kazan kazan yöntemiyle gitmeliyiz. Yani şunu yapmıyoruz asla. Ben size işte Trendyol eğitimi satabilirim. Ben size Trendyol danışmanlığı satabilirim. Ürünü nereden bulun, bulursanız bulun diyebilirim. Satışlarınız beni ilgilendirmez diyebilirim. Ama ben böyle demiyorum. Çünkü sizin satışlarınız benim firmamın satışları, benim üretimimin satışları.
Çünkü siz satacaksınız ki ben de üretimimi arttırabileyim, kapasitemi arttırabileyim. Siz ne kadar çok satarsanız ben üretim kapasitemi o kadar arttırıp maliyetlerimi düşürdüğüm için dolayısıyla fiyatlarımı da düşürmüş olacağım. Dolayısıyla birlikte kazan kazan yöntemiyle bu alanda bir marka yaratalım. Bir, e, aslında birden çok marka yaratmış olacağız bununla beraber. Yani siz bugün e, bizim ürettiğimiz ürünleri satacaksınız. Daha sonraki aşamada farklı ürünler alacaksınız, sitenize koyacaksınız. Siz bir marka olacaksınız. Biz bir marka olacağız. Beraber büyümüş olacağız arkadaşlar. Peki sipariş geldi, ne yapıyoruz? E, satışlarım olmaya başladı, ne yapıyoruz? İşte bunları da önümüzdeki videolarda sizlere aktarmaya çalışacağım. Çok kolay bir B iki B panelimiz var. Giriyorsunuz, oradan siparişinizi veriyorsunuz arkadaşlar. Direkt e, hangi ürün sipariş geldiyse bunu sizlere özel iskontolu fiyatlarla siparişinizi geçiyorsunuz. E, size Trendyol veya işte Hepsiburada vesaire gibi platformlardan bir çıktı veriliyor arkadaşlar. Barkodlu çıktı. Onu sisteme yüklüyorsunuz. Biz ürününüzü paketleyip gönderiyoruz. Aslında sistem bu kadar basit. Çok kolay. Telefonunuzdan bile tüm sistemi yürütebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden gerçekten evden iş yapmak isteyen, kendine ek gelir oluşturmak isteyen ve bu ek gelirle beraber bu süreci büyütüp mevcut işini de koruyarak diyorum. Bakın eğer bir yerde çalışıyorsanız da bu asla sizin bu işi yapmanıza engel değil arkadaşlar. Ee, evden ya da <clears throat> mevcut işinize ek olarak, çok özür diliyorum. Mevcut işinize ek olarak arkadaşlar bu işleri yapabilirsiniz. Siz hiçbir şekilde paketleme vesaire yapmıyorsunuz. Sizin yapmanız gereken sosyal medyada internet sitenizi pazarlamak, markanızı pazarlamak arkadaşlar. Sosyal medyada bunu nasıl yapacağınızı da biz size zaten webinarlarla anlatıyoruz. Biz anlatmasak bile, bizi dinlemeseniz bile e zaten Instagram'a çok küçük reklamlar vererek bile satışlarınızı arttırabilirsiniz. Çok büyük değer katabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu çok uzatmıyorum. Videonun altında başvuru linkimi bırakıyorum. Detaylı açıklamanın olduğu linki de orada bırakıyorum arkadaşlar. Mutlaka bu projeye hep beraber katılalım. Mutlaka bu projenin içinde genç girişimcilerimizin olmasını istiyorum. Çünkü genç girişimcilere hala bakın Bağkur desteği devam ediyor. Vergi desteği devam ediyor. Bunlardan faydalanın. Gelin hiçbir stok tutmadan, hiçbir stok maliyetine girmeden arkadaşlar e, kendinize bir yol çizmeye başlayın. Ben size şey demiyorum. Bakın bu iş sizi zengin eder demiyorum. Ama bu iş size bir yol çizer. Bu iş size tecrübe kazandırır. Bu iş size bu alanda var olmayı, bu alanı öğrenmeyi, Trendyol'u öğrenmeyi, Hepsiburada'yı öğrenmeyi, karlılık nasıl hesaplanır, ürün nasıl satılır, bunları öğrenmek açısından sizlere çok büyük yol kat ettirir arkadaşlar. Hem de çok az bir riskle, hem de hatta riske girmeden, yani Biliyorsunuz bugün üretim, ürün stok tutma riski, bunlar çok büyük şeyler. Bunların hiçbirine girmeden bu alanı öğrenebilirsiniz. E-ticarette kendinize bir yol çizebilirsiniz. Kesinlikle ve asla size zengin olmayı taahhüt etmiyoruz. Sizlere milyon dolarlar kazanmayı taahhüt etmiyoruz. Ama milyon dolarlar kazanmaya giden yolun ilk basamağı da burada bu alanı öğrenmek, e-ticareti öğrenmek, sektörü öğrenmek, nasıl hesap kitap yapılır, nasıl ürün gönderilir, nasıl süreç işletilir, bunları öğrenmek adına çok önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Videonun altındaki linke mutlaka tıklayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.